Hepinize merhaba Oyun Odası takipçileri, ben Xir. Arkadaşlar Red Ball dördün beşinci bölümüyle karşınızdayım. Çok fazla lafı uzatmayacağım. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. En son nerede kalmıştık hatırlamıyorum ama dur bakalım. En son harbiden en son... Ha, karanlık. Dur, karanlık neydi lan? Karanlık fabrika mıydı? Karanlık karanlık mağaralar mıydı? Ya fabrikaydı. Ha, aynen şeymiş, fabrikaymış. Evet, şu an otuz sekizinci bölümdeyiz. Hadi bakalım, startı verdik. Umarım güzel bir e, oyun sergileriz. Hadi bakalım. Az kalsın cümleyi toparlayamıyordum. Oradan kareyi gördüm, benim kafamı karıştırdı bak. Hemen çok hızlı bir şekilde şuraya hop atla. Adamsın. Lan. Ay, düşüyorum sandım lan. Kaybol lan evine. Sen git, baban gelsin. Bayrağı kaldırırım. O da öyle yukarıya doğru çıkarken hop hop hop. Hey! Bir an kafama değecek sandım, çok korktum. Aa, değdi lan. Nasıl oldu ya? Normal şartlarda değmemesi lazım. Hocam dur, fazla yaklaşma oraya. Oraya. Oraya fazla yaklaşmayalım. Canımız sıkılabilir. Koş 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 koş. Oh, iyi, en azından oraya hemen atlattık. Şuradan. Uuu, nereye uçtum lan öyle? Ha dur, üsttekini öyle alacağız. Lan Allah'tan o hatayı yaptım ha. Hop, tamam. Lan bilerek yapmamıştım. Ay! Lan! Götüme ne elliyorsun benim?
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
İşte taksi. Taksi gitti. Dur, geri gelecek o taksi.
Yaşar hazırlanıyor.
Selamun aleyküm. Beni şu ileriye kadar bıraksana kardeş.
Mükemmel bir atlayış.
Allah razı olsun. Ayda. Merhaba, kolay gelsin. Görüşürüz. Görüşürüz. Canlı bomba var. Arkadaşlar çok tehlikeli. Yaklaşmayın. Delidir. Oo, deliyi aşağı attım. Ya normalde ben onun ee, şu zımbırtısı var ya, salıncağı diyeyim. Ona vurup devirecektim de normalde onu planlıyordum. Planladığım gibi olmadı ama olsun, oldu. Hatice'ye değil neticeye bakalım ya. Şimdi bu böyle dönerken bir, iki, üç. Uf, çok güzel. Dur, çok yaklaşmayalım oraya. Totomuzdan elektrik yiyebiliriz. Şöyle güzel. Mis gibi. Ay. Kaç. Selamun aleyküm. Görüşürüz. Sana iyi patlamalar.
Hayda, burada da gene kaynak mıdır, lazer midir? Şimdi çabuk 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 çabuk. Çabuk, totomuza değecek. Oy. Bir an değecek sandım ama biliyor musun? Ne haber lan karecik? Karecik fıçıcık, içi dolu fıçıcık. Bir dakika, bu ne? Ha. Bu gitmiyor. O zaman bir dakika, bunu şöyle yapacaktık galiba, bir saniye. Şu topu mu atacaktık değil mi? Topu atacaktık oraya. O ilerideki düğmeye basacak. Biz de buradan yol alacağız. Hadi bakalım. Yol almadan önce yıldızları alalım. Evet, süper. Tamam, şimdi yıldızı aldık. Tepesine bindik. Buradan oraya. Oy! Bir dakika. Ulan Allah'tan durmamışım. Bir dakika. Sonra sen. Önce sen. Lan salıncak kopuyormuş. Hmm. Bu topu aşağı atacağız. Tamam. Topa bir şey olmaz. Bize bir şey olur. Topa olmaz. Lan deli bekliyor bizi orada. Lan sen çok kolay oldun be. Küçük lokma. Senin adını bundan sonra küçük lokma koyuyorum. Senin adın küçük lokma olsun bu saatten sonra. Burada bir top daha var. Ne iş? Onu bir şey yapacağız da ne yapacağız? Bir dakika dur. Ona... Dur, galiba anladım. O topu bunun üstüne atacağız değil mi? Bak çünkü dikkat ettiysen sadece bunun üstüne böyle şey yapınca tamam, okey okey. Anladım. Ama bunu oraya nasıl atacağız? İşte mesela benim elim kolum yok ki. Buradan mı? Dur lan, galiba hatırlıyorum ha. Buradan böyle hızlıca itikleyince. Evet doğru. Şimdi buradan hop buraya. Ha. İki tane deli var burada. Şöyle bir fake atsam yer mi? Aha yedi lan. Vay salak vay. Sen yer misin? Şöyle bir fake deneyeceğim de patlayacağım diye de korkuyorum. Uy dur, başladığım noktaya geri geldim. Hiç problem değil. Ölmektense başladığım yerde olmak iyidir. En azından nefes alıyoruz.
Bu ne ya? Ha dur tamam. Okey. Şimdi sen buraya geleceksin. Ben buradan binemedim. Binemedim. Niye binemedim? Şimdi o beni çok havaya fırlatırsa kafam aa ona çarpar diye. Ama çarpmıyormuş herhalde. Burada bir topçuk var gene. Şöyle. Hoppa. Çok güzel. Gayet güzel. Atma lan topu. Z- zaten zor taşıdım. Sağ ol, Allah razı olsun. Oo, boss mu? Boss mu? Severiz ya bossları. Ne haber lan deli? Senin bütün çocuklarını dövüp geldim. Şöyle bu tarafa geliyor. Tamam, böyle olursa basit. Oo, böyle sıralı gelirse ben bunu her türlü pataklarım ya. Bunu pataklamakta ne var? Ay! Dur, sıralı gelmedi. Sıralı gelmedi. Ortadaki iki indi. Tamam. İki baştan ikinci sıradaki indi. Üçlü indi. Oo, üçlü indi. Kafam karıştı ki. En başta ikili indi. Haydi. Lan. Bunu sen mi yapıyorsun? Gel lan buraya. Gir lan. Ee, bu nefes almıyor. Yani soluklanmıyor daha doğrusu. Ağı mı? He, o mesele. Tamam gel. Gel canlı bomba gel. Ağı, evet. Hak veriyorum sana. Gönder gönder çocuğunu gönder. Şimdi bak tam böyle patlayacakken. Lan kolay lokma, lokmaymış bu. Ben de bu zor bir şey sandım ya. Ne oldu? Ha. Çocuklar. Benim çocuklar. Bunlara bir isim verelim ya. Aha. Ben şimdi bunların hepsine isim vermeye kalkarsam çok uzun sürer. En mantıklısı buna minik kırmızı topçuklar diyelim. Çünkü çocukları kurtaralım derken sülaleyi kurtardık. Ayrıca dünyayı kurtardık. Hadi bakalım. Oo, ay savaşları. Şimdi ayda mı savaşacağız? Yer çekimsiz ortamda ha? kırk altıncı bölüm güzel.
Ya arkadaş. Bak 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 gülmeye bak gülmeye. Bak dünyayı kare yapmışlardı. Şimdi ayı yaptılar. Vay ayı vay. Geliyorum. Önce senin tepene bineceğim. Sonra patronunun. Güzel. Checkpoint'i aldık en azından. Yıldızlar önemli. Ay! Biraz hassasiyeti değişti sanki ya. Bir şeyler oldu ama tam çözemedim. Buradan nereye? Buraya mı? E orada yıldızlar vardı geride. Ha tamam tamam. Az önce zemini görmedim ya. Dedim acaba aşağıya mı uçacağım? Arkadaki aya baksana, kare gözüküyor. Onu da yuvarlak yapalım. Kafamız rahat etsin. Aydan sonra ne yapacağız? Jüpiter'i, Venüs'ü mü kurtaracağız? Ya ben daha önceden oynadım da yani böyle nasıl diyeyim, hayal meyal böyle gördükçe ama çok önceden oynadım ya. Hayal meyal hatırlıyorum, öyle net değil. Hop. Ama burası zordu ya. Ben öyle hatırlıyorum. Ay savaşları. Bu arada Red Ball üç gelsin mi ya? Red Ball üç. Biz şimdi dörde oynuyoruz ama üçte gelsin mi? Gelsin diyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ya da aklınızda başka mobil oyunlar varsa öneri olarak olabilir. Bir tık gerilmiş olabilirim, gayet normal. Buradan şuraya, buradan da buraya. Tamam. Bak bak bak, çok böyle tereyağından kıl çeker gibi bak. Rahatlatıcı video gibi ya. Yemin ediyorum. Çok yavaş bir şekilde. Hocam zemin kötü. Geliyor. Ben niye onun tepesine binmedim ya? Dur. Şu, şu arada tepesine binmek lazım tam bu noktada. Şimdi şuradan elektriği keseceğiz. Hatırladım şunu. Hemen hop şunu al. Bunu da al.
Çok güzel. Yıldızları bırakmadık. Ha, araba. Beni al, beni al. Şöyle. İyi lan. Gayet iyi. İyi gidiyoruz. Yaklaşık bir on dakika olmuştur herhalde oynayalı. Dur bakalım, olmazsa şurayı da geçelim. Bir sonraki bölümde devam ederiz. Ya da biraz daha ilerleyelim mi? İlerleyelim, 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 ilerleyelim. Ah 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 ah, yıldız gitti. Ya tek yıldız gitmedi. Totomuz da yandı. Ah be, sonuncuyu kaçırdım lan. Olabilir de ha. Dur, elli bir. Olmazsa elli üçe elli dörde kadar gidelim ya. Hadi. Hop. Bunu hatırladım. Hopa. Seni hatırladım kanki. elli üç, elli dörtte ya da elli beşte bakarız duruma göre. Şuradan şuraya, buradan da buraya atlamışken buradan da buraya. Bu şimdi bir elektroşok verir. Ben buraya atlarım. Yalnız orada yıldız vardı değil mi lan? Bir dakika. Geliyorum. Şöyle. Selamun aleyküm. Sen çok ateşlisin ya. Ha, yıldız yokmuş. Ha. Bir dakika dur, yanıp sönüyor. Zaman zamanlı bu. Dur tekrar tekrar, ben bilmiyordum. Bir dakika. Tamam şimdi. Koş iksir koş. İksir koş koş iksir iksir koş koş. Oyalandım. Pa- patladım. Patladım. Aa, patlamadım. Ya orada uçmasaydı tedirgin olmazdım ama bir, bir tık havaya uçtu ya, zaman kaybettim. Dedim herhalde patladık. Her şey buraya kadardı. Bak bir de bunlar zamanlı. Bir de hızlı zamanlı. Merhaba. Oğlum sen Pikachu musun ya? Sağa sola elektrik atıyorsun. Ha? Senin lakabın Pikachu mu? Bir Pikachu daha. Ama tipin daha çok Bulbasaur'a benziyor. Evet gençler, uçuyoruz. Hazır mısınız? Hadi bakayım. Nice nice nice. Gayet güzel. Gayet güzel.
elli üçüncü seviyeye geldik. Güzel. Gayet güzel. Neyse veyahut da şöyle yapalım. Bu bölümün de burada sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde buradan devam ederiz. Serinin devamı için beğenmeyi unutmayın. Red Ball üç gelsin mi gelmesin mi onu da yazmayı unutmayın. Ekranda bulunan bağlantılardan farklı bir bölüme, farklı videolara ulaşabilirsiniz. Farklı bölümlerde, farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay X çetesi. Bay bay. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.